Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.